Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Amazon nokta com üzerinden yaptığım kitap alışverişiyle ilgili deneyimlerimden bahsedeceğim. Bu süreçte kargo dahil başlangıcından beri, siparişimin başlangıcından bana ulaşana kadar muhteşem bir süreç ile karşılaştım. Ve tam elli üç saatte teslim ettiler bana ürünleri. E, bunu hem kargonun hem de Amazon nokta com'u tebrik ediyorum bu konuda. Şimdi zaten kargoya ayrıca değineceğim. Ben ondan bahsedeceğim ama e, kargo bu şekilde geliyor. Önce kitaplardan bahsedeyim. Yine Covid on dokuz sebebiyle ben tabii ki dezenfekte ettim, açtım. Güzel güzel kitaplarımı sildim. Daha sonrasında tekrar aynı şekilde kapattım. Şimdi kutuyu açtığımızda şöyle, hatta şöyle göstereyim ben size. Şöyle bir görüntüyle karşılaştım. Şu kağıtlardan fazla şekilde vardı. Yanlarında, önlerinde ve üstünde büyük ihtimal kitapları korumak için yapılmış ama bu kadar kağıt israfı bence doğru değil. Şöyle sevki risalelerimiz var. Ben on tane kitap aldım. Bir de harici disk satın aldım. on adet kitabım var dediğim gibi. Şöyle kutuyu da kenara attık. Evet, hepsi burada. Hepsi burada. on adet kitap e, toplamda yüz altı lira gibi bir meblağ tuttu. E, bana çok uygun geldi. Aslında kitap alışverişi yapmayacaktım. Çünkü kutu açılışı yapmıştık yine sizlerle. Oradan gelen kitaplarım vardı ama onları Mayıs ayında büyük ihtimalle bitireceğim. Yani bu ay içerisinde bitecek onlar. Haziran ayı içinde böyle bir liste yaptım kendime. Çok güzel kitaplar var. Değerli dostlarımın tavsiye ettiği kitaplar var. Sizlerden tavsiye aldığım kitaplar var. Şöyle kenara koyup kitaplardan bahsedeyim. Şöyle Agatha Christie'nin on Küçük Zenci adlı kitabı, ilk kitabımız. Bu kitabın merak ediyordum açıkçası. Çünkü e, tiyatro afişlerini görmüştüm. E, bol bir şekilde, bolca tiyatro afişlerini görmüştüm. Ve bunun böyle kitap hali olması gayet güzel. Bu arada kitapların hiçbir zarar görmemişti. Hepsi nizami bir şekilde geldi. Birinci kitabımız dediğim gibi Agatha Christie'nin on Küçük Zenci kitabı. İkincisi Sabahattin Ali'nin Bütün Şiirleri adlı kitap. Ve kitabın içinde ayrıca şöyle bir ayracı da var. Ben bilmiyorum, böyle ayraçla gelen kitapları çok seviyorum. Çünkü bazen ayraçları kitapların içerisinde unutuyoruz. Böyle ayraçların olması bence güzel. Şöyle güzel bütün şiirlerin bulunduğu bir kitap. Bende yoktu. Sabahattin Ali'nin şiir kitabı yoktu. Şiirlerinin de çok güzel olduğunu duydum ve şiirlerini de okuyacağım.
Stefan Zweig'ın Satranç kitabı aslında beni hayal kırıklığına uğratan kitaplar, yani bir tanesi hayal kırıklığına uğrattı. O da bu kitap e, mini boy olarak geldi. Şöyle görebilirsiniz. Şu kadar bir karış bir kitap. Ve e, içindeki yazıları birazcık küçük. Şöyle ama fiyatı baya baya uygundu. üç lira falandı yanlış hatırlamıyorsam. Böyle bir şey bekliyordum aslında ama e, bir küçük kitap beklemiyordum. Yani mini boy, mini boy yazmaları gerekiyordu bence. Bu arada Stefan Zweig'ın ben daha önce kitabını okumadım. İlk defa okuyacağım. E, şimdi biraz sonra birkaç tane daha bahsedeceğim Stefan Zweig kitaplarından. E, üçüncü kitabımızı bahsettik. Dördüncüsü Şeker Portakalı. Bak yine var. Ayraç. Güzel. Şeker Portakalı. Evet ya ben bu kitabı çok önceden okumuştum. Ee, bir daha tekrardan okuyayım dedim. Ama kitabımı bulamadım. Kim aldıysa geri versin. <laughs> Kitabı bulamadım. Büyük ihtimalle ya diğer e, kutulardaki kitaplarımın içerisinde kaldı. Ya da birine verdim, unuttu. Böyle bir kitap. En azından ben bulana kadar kütüphanemde bulunsun dedim. Evet, çok güzel bir kitap daha. Can Yayınlarından Simyacı. Bunun özel, bunu çok takip ediyordum ben. Yani böyle şu kitapları çok severim abi. Böyle ciltli ve kapaklı kitapları çok severim böyle kendiliğinden. Hani bir şekilde böyle şöyle durması bile, kütüphanede şöyle durması bile ayrı bir güzellik bence. Ee, dediğim gibi çok indirim vardı bu kitapta. Bu kitabı uzun zamandır takip ediyordum. Ee, on sekiz liraydı yanlış hatırlamıyorsam Amazon üzerindeki fiyatı. O yüzden bu şekilde aldım. Bu arada bu basım da çok güzelmiş. Özel baskıymış zaten. Şöyle içerisinde renklendirilmiş sayfalarda var resimli. Bu arada kitaplarımı e, birkaç tane sepette biriktirdim. Yani farklı farklı yayın evlerinden, farklı farklı internetten kitap satan e, firmalar üzerinden sepete ekledim. Amazon nokta com e, açık ara e, ucuzdu. O yüzden oradan alışveriş yaptım. Mesela şu sahildeki Kafka, bunu da yine bir arkadaşım önerdi bana. E, çok güzel olduğunu söyledi. Bayağı da uzunmuş, altı yüz elli sayfa. Ama sürükleyici, akıl dolu bir kitap olduğunu bahsettiler. O yüzden bunu okuyacağım. Bu kitap normalde otuz beş liradan aşağı bulamadım. Amazon üzerinde yirmi sekiz liraydı. Bence bayağı uygundu. Hani diyeceksiniz ki ya abi beş lira üç liralara mı takıyorsun? Hani üç lira beş lira fazla ver al diye. E, on kitapta beş lira fazla versen elli lira yapar. Bu da beş tane daha kitap demek abi yani.
Beyin bedava. Beyin bedava. Bedavaya taşıyorum.
Bu kitapta böyle Haruki Murakami, umarım doğru söylüyorumdur adını.
Niye hammal?
Yine Stefan Zweig'ın Olağanüstü Bir Gece. Dediğim gibi daha önce ben Stefan Zweig okumadım ve e, birazcık ön plana çıkmış olan kitaplarından aldım. Hani umarım güzeldir. Yine içinden ayraç çıktı. İş Bankası ve Yapı Kredi genelde şey veriyor. Kitap ayraçları veriyor kitaplarında. Bu kitaplar da inceymiş. Öyle bir çırpıda okunabilecek kitaplar. Herhalde bir alışveriş daha yapacağız. Bilinmeyen Bir Kadının Mektubu yine Stefan Zweig'ın kitabı. Yine ayraçla beraber geldi. Amok Koşucusu Stefan Zweig. Güzel ya. Şey kaliteli ya. İş Bankası'nın böyle kitaplarının kaliteli. Ve son kitabımız, kitabımız Stefan Zweig'ın O Muydu adlı kitap. Bunu bana çok sevdiğim bir kardeşim önerdi. Abi bu kitabı mutlaka oku, çok seveceksin dedi. Kendisinin kitap seçimlerine güveniyorum. E, ileriki bölümlerde belki onunla bir söyleşi yapabiliriz. E, zaten şiir yazmayı falan çok seven bir arkadaş. E, buradan da ona selam gönderiyorum. Böylelikle kutu açılışımızı tamamladık. Şimdi kargoya gelelim. Kargo Amazon nokta com dediğim gibi elli üç saatte bana teslim ettiler kitapları. Yani siparişimi elli üç saatte teslim ettiler. Pazartesi günü on bir Mayıs'ta on bir saat on bir civarında siparişi verdim. Çarşamba günü saat dört buçuk gibi falan bana ulaştırdılar kitabı, e, siparişimi. Çalıştıkları kargo firması Ekolojistik'e bağlı Kolay Gelsin adlı bir kargo firması. Daha önce hiç duymadım. İlk defa duydum ve hani dedim ki ya bu nasıl bir firma acaba? Hani güvenilir mi güvenilmez mi bilmiyorum. Bir link vermişlerdi. O linke tıkladığımda yani inovasyonu ben çok severim. Yani geleceğe dönük böyle yenilik dolu, işte müşterilerden gelen geri bildirimlerle kendini geliştirebilen, e, ne bileyim inovasyonu yüksek olan firmalara, kişilere ben e, çok severim. Kendilerine de çalışmayı da çok severim. Bence Kolay Gelsin adlı bu kargo firması da e, bunlardan birisi. Şimdi kargo linkine tıkladığımız zaman, o link bana gönderilen linke tıkladığım zaman e, bir önümde panel açıldı. Yani kullanıcı paneli gibi bir şey açıldı. Orada siparişimin ne zaman yola çıktığı, ne zaman geleceği bana bildiriliyordu. Ve güzel olan şu, e, bir harita var. O haritada sizin kargonuzun nerede olduğunu böyle dakika dakika e, takip edebiliyorsunuz. <laughs> Ben böyle on beş yirmi dakikada bir giriyordum, bakıyordum ya nerede ya nerede ya falan. Gitgide yaklaşıyor bana falan. Tabii dağıtım sırasına göre geldiği için kitaplar hani e, Böyle adım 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 size yaklaşıyor. Gelmeden önce de bana bir mesaj yolladılar. E, şu mesajda şu yazıyordu. Evde olduğunuzu teyit eder misiniz diye. iki saat içerisinde sizin kapınıza geleceğiz. Evde olduğunuzu siz, siz teyit eder misiniz? E, ben de evet dedim, teyit ettim. Ondan sonra on beş dakika içerisinde de geldiler. E, bir kere kargo elemanı da çok güler yüzlü bir arkadaştı. Şöyle bir şey var uygulama içerisinde. Başka bir adreste teslim, komşuma bırak, başka bir zaman teslimat gibi seçenekleri var, üç tane. E, o seçeneklerde ya komşuma bırak diye işaretlediğiniz zaman istediğiniz komşunuzun, mesela evde yokum, acil işim çıktı, çıktım. Adreste olduğumu da teyit ettim ama e, bir anda acil işim çıktı, çıktım abi evden. Komşuma bırak seçeneğini tıkladığınızda komşunuzun ismini, soy ismini ve kapı numarası, daire numarasını verdiğiniz zaman hani sizin komşunuza bırakabiliyor. Ayrıca zili çal, zili çalma e, gibi farklı özellikleri de var. Mesela evde bir bebeğiniz varsa, küçük bebeğiniz uyuyorsa zili çalmayı etkinleştirip e, sizin zili çalmadan test, kolinizi, siparişinizi teslim edebilirler. Bu benim çok hoşuma gitti. Mesela yani inovasyon yüksek olan e, firmalarda Getir, işte iste gelsin, ne bileyim kolay gelsin ve adını sayamadığım birçok uygulama benim çok hoşuma gidiyor. Çok kullandığım uygulamalar. Ve hani özellikle bu pandemi sürecinde, bu kovid on dokuz e, tedbirleri doğrultusunda evde kaldığımız bu süreçte bence böyle firmaların olması e, gerçekten çok güzel. Ben buradan kendilerine bir kez daha teşekkür ediyorum. Bu arada video herhangi bir sponsor içermiyor. Yani kolay gelsin ya da amazon nokta com e, benim siparişlerimi karşılamıyor. E, ben sadece kendim çok sevdiğim için bunları yani sorunsuz bir şekilde bana siparişimi ilettikleri için, yani sorun yaşasaydım bunu sizle gayet de paylaşacaktım. Hem kargo olsun hem de amazon nokta com olsun e, gayet memnun kaldım ve bu şekilde sizinle paylaşmak istedim. Dediğim gibi siparişim tam elli üç saatte teslim edildi. Yani bu süreçte bilmiyorum, e, çok hızlıydı. Ben bir sonraki listemi hazırlamaya başladım bile. Hani Temmuz ayında ya da Haziran ayında bunlar e, biraz şey olduğu için, böyle kısa kitaplar olduğu için büyük ihtimalle bitiririm. E, zaten Sabahattin Ali'nin şiir kitabı, onları başucuma koyuyorum. Hani gece yatarken okuduğum için. E, bu kitapları bir liste daha oluşturabileceğim. Oluşturabilirim daha doğrusu. Evet, söyleyeceklerim bu kadar. Ben gerçekten bu siparişimden <laughs> memnun kaldım. Bir kez daha hatırlatayım. Ee, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Şimdiden sağlıkla kalın. Hoşça kalın.